Merhaba, evinizi aldıktan sonra beklentilerinizi karşıladı mı? Evinizden memnun musunuz?
Evimizden çok memnunum. Beklentilerimizi karşıladı. Hatta umduğumuzdan daha iyi oldu bile diyebiliriz.
Fazlasıyla karşıladı. Özellikle evlerimizi almadan önce ilk ev alma, aldığımızda özellikle ısınma, sıcaklık, soğukluk gibi problemler hep kafamızdaydı, soru işaretleri. Ama e, ziyadesiyle karşıladı ve cevap verdiler.
Her şey iyi. Kalite bakımından her şey güzel. Adamlar Allah razı olsun her şey dört dörtlük yaptılar. Gününde de bitirdiler.
Aslında başta bazı tereddütlerim vardı evle alakalı. Acaba yalıtım noktasında sıkıntılar yaşar mıyım diye şüphelerim vardı. Ancak üzerinden bir kış geçti e, yapıldıktan sonra. Kışın ve yazın olmak üzere yalıtım noktasında hiçbir problem yaşamadım. Gerçekten beklentilerim çok çok üzerindeydi. Bu yüzden Yönel Prefabrik'e de ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Evet, evden gelen an, anlam olarak memnunuz. İhtiyaçlarımızı karşılıyor.
Fazlasıyla karşıladı. Ben bu kadar olacağını da düşünmüyordum işin gerçeği. Ama yapıldı, gördüm, beğendim. Çok arkadaşlara da tavsiye ettim. Zaten benden gördü karşı komşu. O da gitti yaptırdı. O da beğendi.
Ha, evimizden gayet memnunuz. Beklentilerimizi karşıladı. Yönel Prefabrik'ten çok memnun kaldım.